Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte fare kapanlarıyla bir güven testi yapacağız sevgili kardeşimle.
Evet, sevgili kardeşim diyorum ama Melih'ciğim benim sana güven sıfır. Yani sıfır.
<laughs> Tam da kolumu atınca söyle.
<laughs> Ya şundan dolayı güven sıfır.
Güveniyorum diyeceksin sanmıştım.
Bu konularda güvenim hiç yok. Hani başka konularda çok güveniyorum ama bunlarda nedense kardeşim.
Ben sana gayet güveniyorum. Ben sana her konuda güveniyorum. Arkadaşlar arkamızda Serdar'ın yaptığı bir fare kapanı parkuru var. Biz zaten kendimiz fare kapanları konusunda ne kadar başarısız olduğumuzu buradan görebilirsiniz. İki tane kuramazdık herhalde. Şimdi gözler kapalı şekilde, olay şu.
Evet.
Gözler kapalı şekilde o iki tane çizgi var ya, iki çizgiden çıkmadan, o parkurdan çıkmadan biri diğerini yönlendirecek.
Evet.
Sağa, sola, öne ayağına at, arkaya at gibi.
Öner.
Saniye falan tutmuyoruz. Bakalım birbirimize ne kadar güveniyoruz ve bu parkuru tamamlayabilecek miyiz? Fare kapanları ayağımıza gelecekse gelecek. Yapacak bir şey yok.
Geldiğinde de devam edeceğiz.
Evet, istersen kim başlasın?
Yani. Taş kağıt makas her zamanki gibi.
Taş, kağıt, makas. Ben sana çok güvendiğim için ben başlayayım derdim ama sabahki deminki şeyin için yapmayacağım.
Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Ben kazandım, sen başla Fırat'cığım.
Peki kardeşim.
Hadi bakalım. Başlayalım Fırat.
Başlayalım.
Hatta başlamadan ben sana bir tane daha şu uyku gözlüğü takmak istiyorum.
Oho!
Yani hiç şüpheye mahal vermeyelim istiyorum.
Kardeşim bu Japon yapıştırıcılarıyla falan da tam gözümü yapıştır.
Tamam.
Hani
Hazır mısın Fırat?
değilim tabii Melih, değilim ya.
Bana güveniyor musun?
Güveniyorum lan.
Ha, hadi bakalım. Ben de sana güveniyorum Fırat. Yapabileceğine çok güveniyorum. Sol ayağını at ileri. At, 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 at. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Dur, hop. Şimdi sağ ayağını aynı düzlemde düz. Düz ama ayağını basma. Ben sana söyleyeceğim bas diye. Kaldır ayağını. Kaldır. Düz, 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 düz. Yapıştır oraya. Süpersin. Biraz daha. Ya ileri, biraz ileri, biraz ileri, biraz ileri, biraz ileri, ileri, ileri abicim. Biraz. Ha, sol biraz. Yani sol, sol, sol. Tamam, süper. Yapıştır oraya. Tamam, süpersin. Şimdi sol ayak abi.
Hı.
Sol kenardan aynı şekilde düz. Tutunmak yok. Sol kenardan düz. Düz. Ama koyma yere, ben sana söyleyeceğim koy diye. Kaldır.
Dengede duramıyorum.
Kaldır, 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 kaldır.
Başım döndü.
Oğlum kaldır. Düz, düz, düz. Lan, hadi kaldır.
Lan dengede duramıyorum ki.
Bir şey olmaz ya.
Başım dönüyor.
Yaparsın be. Biraz daha, biraz daha. Git, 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 git. Dışarıdasın. Yana, yana, yana. Ha. Dışarı, tamam, süper. Çok iyi. Dengelesin. Sağ ayak. Fırat, senden çok büyük bir adım istiyorum. Çok büyük ve sağa doğru.
Şöylemesine.
Aynen. Çok büyük ve sağa doğru. Ben sana söyleyeceğim bas diye. Git abi. Kaldır. Git, git, git. Daha git, daha git, daha git, daha git. Daha git. Hayır, dışarı. GoPro'ya bastın. Sola, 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 sola.
Aşağıdan bir...
Sola, sol, yukarı sol, yukarı, yukarı sol, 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 sol. Ha, hayır, sağ, sağ, sağ.
Allah Allah!
<laughs> Sağ, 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 sağ.
Allah Allah!
İleri ve sağ. Tamam, sol, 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 sol. Bas. Bas.
Zaten kalmadı ki. Hepsi şu an ayağımda.
Orada kalmadı, orada kalmadı. Solla devam ediyoruz abi. Tamam, solla devam ediyoruz abi.
Hepsi ayağımda şu an.
<laughs> Solla devam ediyoruz. <laughs> Ya solla devam ediyoruz abi.
Hadi at büyük bir adım. At büyük bir adım.
Ne tarafa doğru?
Düz. Aynen böyle düz. <laughs> Böyle düz. Yanlış yere gidiyorsun abi. Nereye gidiyorsun? Bas!
Lan.
<laughs>
Sana göstereceğim.
Fırat tamam. Abi yanlış yersin. Bak şuradan devam edeceksin. Sol. Sol büyük adım at. Sol büyük adım.
Solu nasıl büyük adım atayım? Sağ burada.
Sol buraya doğru atacaksın işte abi. Sol büyük adım at abi şuraya doğru. <laughs> Ya hepsi basıyor teker teker ya. Ya ben bir şey yapmıyorum. Abi tamam bırak Allah için yani. Sen mi dinlemiyorsun ki? Hayır sen beni dinlemiyorsun ki. Ha dinlemedin, şu rezalete bak. Kaç tane döktün bak. Dinlesen yapacaktın abi.
Yine Melih'e güvenimin neden sıfır olduğunu çok iyi anladık. Çatır çutur paçalarımdan, ayaklarımdan her yere.
Dinlesen yapacaktın abi.
Şurada bir combo çektim herhalde ya.
Bak sen bana yap bak, bak ne güzel yapacağım. Konuşamadım. Ben ne güzel yapacağım.
Hadi görüşeceğiz. Hadi Melih'ciğim, hazırsan sol ayağımızı hafiften ileriye doğru alalım kardeşim.
Evet. İyi mi?
Hafif. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, çok az, çok çok az. Zupa. Sağ ayağımızı kaldıralım.
Hı hı.
Yanına bir getir hafif. Çok hafif. Yanına bitiştir ama iyice. Hı, getir.
Hı hı.
Süper.
Tamam.
Sağ ayağını çok az bir öne at.
Evet.
Çok az. Hayır. Heh. Koy.
Emin misin?
Evet, evet, evet. Koy, koy, koy. Süper. Hayır, oraya değil, biraz geriye. Heh, oraya.
İyi mi burası?
Evet. Süper.
Basayım mı ayağımla?
Evet, evet.
Emin misin?
Evet.
Evet.
Ne oldu?
Güveniyorum abi. Sana emin misin demeyeceğim ya. Çünkü o kadar güveniyorum sana Fırat. Götür abi. Ha.
Sol ayağını at şimdi.
Evet. Nereye?
Aynen. Biraz daha öne. Biraz daha öne.
Ha?
Tamam. Süper. Bas oraya. Bas, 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 bas.
İyi mi böyle?
Bas. Bas. Bas.
Basayım ayağımla.
Bas.
Tamam.
Şimdi sağ ayağını kaldır.
Evet.
Hafif yana doğru. Aynı hiza. Heh.
Ha?
Bas.
Emin misin?
Hayır. Oraya değil, oraya değil. Biraz geriye. Beni tutma. Beni tutma.
<laughs> Ya çok...
Beni tutma. Beni tutma. <laughs> Dışarıdasın. Beni tutma. <laughs> Beni tutma.
Ya oğlum.
Sol ayağını hemen yana böyle bacağını açıyormuş gibi.
Ya Fırat.
<laughs> Bacağını açıyormuş
Ya bir gel, bir dengem var dursun ya dur.
gibi.
Tamam.
Tamam.
Lan dur.
Karnım ağrıdı. Sağ bacağını tam.
Ben sola çekiyorum ben.
Sağ bacağını hafif yana. Yana öyle değil, yana yana yana. Sol bacağının hizasına doğru.
Ya ne?
Heh. Şimdi yana aç. Yana aç, koy.
Koyayım mı?
Hayır hayır, öyle değil. Sağ, biraz daha sağ. Biraz daha sağ. Biraz daha sağ.
Abi ya bacak yoruldu oğlum.
Tamam, biraz daha sağ al bacağını.
İyiyim böyle.
Hayır, öne. Öne. Hayır, biraz geri. Geri. Sağ, biraz daha sağ tarafına doğru. Bas. Hayır, topu basma. Öne bas. Hayır, sağ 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 sağ. Tutma, tamam yeter beni. Sağ sağ sağ.
Ya Fırat gözünü seveyim ya.
Yaşlanacağım. Tamam bak.
<laughs> Allah!
Ah, aferin. Şimdi <laughs> sağ yan. Heh. Daha demin iyiydi. GoPro'ya bas. Tamam süper.
İyi mi?
Tamam süper, onu attırdın zaten.
Evet. Basayım mı topumla?
Kardeş sol bacağını nereye koyacağını inan ben de bilmiyorum. Böyle <laughs> bas bas.
Topu basayım mı topu?
Tamam.
Evet.
Sol ayağını onun önüne getir. Sol ayağını onun önüne getir. Biraz ileriye doğru. Biraz ileriye doğru. Süper. Bas şimdi.
Basayım böyle.
Bas bas. Sağ ayağını onun önüne doğru getir. Evet, evet. Bas bas bas. Biraz daha ileri sollu. Tamam yeter artık. Sol ayağını öne doğru uzat iyice. Uzat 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 uzat. Bas.
Ha?
Bas. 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 Hemen yanına sağ ayağını koy. Hemen yanına sağ ayağını koy. Koy oraya. Koy koy. Bir şey yok.
Tamam. Ne kadar kaldı oğlum daha ya?
Sağ ayağını hafifçe bastır. Sağ ayağını öne. Kaldır ayağını şimdi. İndir. İndir. İndir indir. Ne la?
<laughs> Var bir şey orada var.
İndir indir. Tamam.
Tamam.
Tamam at. Büyük bir sol adım at.
Nereye atayım? Bitiyor mu?
At at. Büyük, evet.
Bitiyor mu?
Büyük bir sol adım at. Tamamdır.
Bitti mi?
Bitti bitti. Kim güvenilecek adam görmüş olduk kardeşim.
Evet.
Şurada resmen akrobasi yaptırdım sana.
Çok da güzel yaptırdın.
Tuttum.
Çok da güzel yaptırdın.
Evet.
Evet arkadaşlar zaten ben Fırat'ın güvenilecek bir insanını biliyordum. Ben baştan güvenip...
Ben Meleğin zaten güvenmeyeceğimi zaten biliyorum.
<laughs>
Yani
Ben güvenerek başladım. Pişman da olmadım. Sen güvenmiyordun. Güvendin hep <laughs>
niye pişman olmadık? Yani birbirimizi ne kadar tanıdığımızı da gördük.
Evet o zaman OHA Metre'den çok OHA verelim. Hatta Serdar'a da bu müthiş çabası için çok teşekkür ederim buradan.
Çok ay verdik gitti. Sağ kardeşim.
Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Serdar ve Fırat bir kahvaltı tabağında bulunanları çikolataya banarak, hatta çikolataya bandılar.
Bandık.
Çikolata yaptınız.
Çok güzel bir lezzet vardı orada.
Zinciri.
Lezzet zinciri vardı orada. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.